Ben buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var.
Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var?
Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim.
Kim beni rahatsız etmeye cüret etti?
Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var.
Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni.
Ama sana söylemiştim. Ah baksana, kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim.
Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, hayır.
<laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin.
Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi.
O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim, umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana, kutu zaten yenilenmiş.
Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam. Keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Ah, benim hayal gücüm. Ah, beni korkutuyor.
Sen kendine gel, ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet.
Çek şunu, çek şunu.
Aa, kutu tekrar yenilendi. Aa, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var. Sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor.
Aha, nasıl da sert bir şey. Ee, yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor.
Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Ah, hayır farecik, lütfen anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım. İşte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı?
Aa, korkuyorum.
Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin.
Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi.
Hmm.
Aa, yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Hmm. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Ben, belki sen basarsın.
Yani sen yapsan daha iyi olur.
Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç.
Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır, bu, bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerinde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir.
Ne? Hayır, çok büyük.
Ama o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Aa, sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım.
Of tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Aa, içinde yumuşak bir şey var. Ah, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değildi değil mi? Bu çikolata. Hayret verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize.
Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız.
Oley, buradan çıkacağız.
Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk.
Ay, ne? Pizza neden bu kadar küçük?
Ama John da sade. Evet, çok şanslıyım. Vay be Chloe, bu büyüklükte pizzalar var mı?
Gözlüklerini sil akıllı. Pizzamı görüyor musun? Var işte. Ama ilk Emma başlayacak. Kesinlikle ama en azından şişman olmayacağım. Pizzayı yedim ve terazide fazladan bir gram bile yok.
Evet, küçük pizzayla doyamazsın o tabii ya. Pizzamı yemeye başlamalıyız. Şimdi deneyelim. Vay be, peynirin uzanmasına bakın. Çok lezzetli. Emma, sakın pizzamı çalmaya kalkma. Bütün dilimleri saydım. Yemeğe dönüyoruz. Böyle aç insanların çalmaması için her şeyi birbirinin üstüne koyalım. Ha, tamamdır. Bitirdim Chloe, pizzanı deneyebilirsin.
İzin verdiğin için teşekkürler akıllı. İlk dilimle başlayacağım. Hmm, vay be, delicesine lezzetli. Kesinlikle baya baya doyacağım. Millet kusura bakmayın ama burada sadece bir parçam var. Bu yüzden paylaşmayacağım. İlk dilimi hallettik, devam edebiliriz. Karnımda her parçaya yetecek kadar yer var. Aman tanrım, belki durmalısın. Her şey nasıl sığıyor? Aa, karnım çok büyük oldu. Neden gülüyorsunuz? Bana yardım edin.
Ha, bu görev kesinlikle benim için. Hadi gidelim Chloe. Daha doğrusu dışarı çık. Chloe, tamam, bu bir koşu bandı. Bu koşu bandı, bu Chloe, tanıştınız mı? Şimdi arkadaş olmaya başlıyorsunuz. Hadi hadi Chloe, tembel olma. Hadi biraz fazla arttıralım. Hızlı, harika. İşte bu senin için, pizzan için.
Onu hemen çıkarabilirdin. Bir dilim pizza için her şeyi yapmaya hazırım.
Onu hak etmelisin. Hadi böyle kendim yiyeceğim yoksa. John, hazır mısın yeni Chloe'ni görmeye? Vay be, mükemmel görünüyorsun.
O zaman biraz fotoğraf çekelim.
Peki bu ne? Tabağımda bir bebeğim var. Çok küçük.
Chloe, seni üzmek istemem ama bu marshmallow. Vay canına John, bu gördüğüm en büyük marshmallow. Tamam kızlar, bakmayın bile. Kendi marshmallow'unuza ilgilenin.
Bu arada aklıma harika bir fikir geldi. Küçük marshmallow'umu hepinizden daha lezzetli olacak şekilde pişireceğim. Marshmallow'u biraz kızartıyorum tavada. Çıkarıyorum. Mükemmel. Hmm, çok lezzetli. Devam edebilirsiniz.
Harika. Ben de marshmallow'u kızartmak istedim. Şişin üzerine takıyorum ve brülörü çıkarıyorum. Biraz ateş ekliyoruz. Ve bu lezzetli şey kızarıyor. Vay canına, ne kadar güzel bir rengi var. Şimdi deniyoruz. Hmm, bu çok lezzetli. John, devam edebilirsin. Her şeyi yedim. Ah, sonunda. Benim harika bir fikrim var. Şimdi bu marshmallow'u çıkaracağım ve kızaracağım. Daha fazla ateşe ihtiyacım var. <laughs> Mükemmel rengi oldu. Bu kokuya baksanıza. Her şey hazır. Tadına bakabiliriz. Geliyorum canım benim. Hmm, ne kadar lezzetli.
John, sen tam bir vahşisin.
Evet öyleyim. Bu iyi mi kötü mü? Neyse, önemli değil. Önemli olan lezzetli. Bu da ne böyle?
Bu benim patlamış mısırım. Yaşasın. Tam benim için. Burada çok fazla patlamış mısır var. Oh John, bu resmen gördüğüm en küçük patlamış mısır.
E ne olmuş yani? O lezzetli yine de. Kesinlikle, ama onu daha büyük yapabilirim. Çünkü özel bir ışınım var, denemeliyiz. Yönlendiriyorum, koruyucu gözlükleri takıyorum ve açıyorum. Oh, hazır olun. Şimdi dev bir şey olacak. Hey dev, nereye gidiyorsun? Ne? Daha mı küçük oldu? Olamaz. Hayır, gözden geçirmeliyim her şeyi. Bir yerlerde bir hata vardı. Neyse, bunu yiyeceğim. Emma, başlayabilirsin patlamış mısırına.
Tamamdır, harika. Şimdi deneyeceğim. Vay canına, bu çok lezzetli. Hemen hepsini yiyeceğim. Emma, sen süper hızlısın.
Sonuncusu kaldı. Evet, her şeyi bitirdim. Tüm iyi şeyler çabucak bitiyor.
Ah, nihayet ben yiyebilirim. Lezzetli yemeğimin tadını çıkaracağım. Patlamış mısıra bayılırım.
Hayır, önce ben yiyeceğim. <laughs> Ben sporcuyum. İşte hızım var.
Ne kadar çok var çocuklar. Ben onu sonsuza kadar yiyebilirim.
Evet evet, aynen öyle. Daha fazla dağıtabilir misin?
Ne? Hiçbir şey duymuyorum. Ben de beyin patlamış mısırım var. Çocuklar, ben buradayım. Her şey yolunda.
Oo, ne kadar küçük bir Pringles.
John, sen sadece gerizekalısın. Bende kocaman bir ambalaj var. Ah, gerçi hayır. Bende kocaman bir paket cips var. Tamam, sen başlayabilirsin.
Of ya, bu paketi gözlüklerimle bile göremiyorum. Tüm cipsleri çıkaracağım hemen. Hapçi! Kahretsin, her şeyi döktüm. Gülmeyin bana.
Tamamdır. Harika bir fikrim var. Şimdi hemen tüm cipsleri paketten çıkaracağım. Hazır. Baksanıza ne kadar havalı bir parmak pateni aldım. Gerçekten harika değil mi? Ben profesyonelce kaykay yapıyorum ama sadece parmaklarımla. Tamamdır. Böyle parmaklarımın üzerinde ayaklarım varsa demek boğazıma birkaç patates kızartması atmak için harika bir fırsat. Harika millet, ben bitirdim. Chloe, devam et. Ah nihayet. Ne kadar yavaşsınız. Ben çok acıktım. Şimdi paketi açacağım ve deneyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Burada ne kadar büyük cip parçaları var çocuklar. Bir şey buldum. Baksanıza, hepsini ağzıma dökeceğim. Ay çok büyükler. Hayır, acıttı. Birisi yardım etsin. Çocuklar, dengemi kaybediyorum. Düşüyorum. Düşüyorum.
<laughs> Bu ne cipsler hala kalmış. Hadi Emma, yiyelim. Pekala, bu burgeri dünyanın en küçüğü gibi yazmalıyım.
Benim sıradan bir burgerim var. Buradan daha fazlası var mı?
Evet.
Kesinlikle var. Şu dev burgere bakın.
Vay be. Ben de yine en küçüğü var. Ama biliyorum onu nasıl yiyeceğimi. İşte ama bana muhteşem bir şekilde ağzına nasıl atacağıma dair bir fikrim var. Hazır. Şimdi epik bir şekilde ağzıma bir burger attığımı göreceksiniz. Yakaladım, yakaladım. Oo, yakaladım. Gördünüz mü? Chloe, devam et.
Tamamdır. Harika. İçimde acımasız bir açlık uyandı. Hmm, ne kadar sulu ve lezzetli. Burgere bayılırım. Millet, benim yüzüm temiz mi?
Ha, bıyıklarım var Chloe.
Ha, harika. O zaman Emma devam edebilir. Oh, çok isterim ama onu nasıl ısırırım?
Kocaman.
Tabii ya, benim kocaman bir çekicim var. Şimdi onu ezeceğim. Hazır. İşte benim için tam olarak gerekli bir şey. Hemencik tadına bakmalıyım. Ha, millet, bu çok lezzetli. Ah, inanılmaz bir şey. Doydum. Ne? Neden bu kadar küçük bir donat aldım? Peki ya diğerlerinde ne var?
Sonunda şanslıyım. Kocaman donat. Yine de durun.
Kocaman donat işte, ben de gerçekten tadına bakmak istiyorum. Ama Chloe başlıyor. Ben mi? Tamam. Şimdi çabucak yiyeceğim. Hepsi bu kadar. John, donatını yiyebilirsin.
Gerçekten mi? Harika. Ne kadar lezzetli. Donutlara bayılırım. Ama ilginç. Emma bunu nasıl yiyecek?
Şimdi şimdi bir dakika, spor salonuna boşuna gitmiyorum. Ah, anladım. Biraz daha antrenman yapmalıyım. Biraz ellerime toz, tamamdır. Gereken şekeri ve bunu kaldırabilirim. Bu şeker devini kaldırdım. Evet, başardım. Hey, yardım edin. Çek şunu.
Emma iyi misin?
İyiyim ve cennete girdim. Henüz karar vermedim ama burası çok lezzetli. Çok.
Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk.
Anne, ne bağırıyorsun?
Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak.
Anne, ne yapıyorsun?
Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana.
Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne.
Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım.
Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var.
Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın.
Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak.
Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne yaşasın. Pastayı deneyin.
Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Aa, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin.
Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın.
Aynen öyle. Anne doğru söz söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Hmm, ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz.
Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor. Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var.
Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım.
Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım.
Herkese merhaba.
Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı.
Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz.
Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor.
Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada.
Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim, nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika.
Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah!
Duvarımız böyle yapıştı. Aa, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim.
Ah leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim. Tamamen unutmuşum. Koş.
Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki.
Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalemim kırıldı. Berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığımda çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır, para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya.
Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım.
Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım. Yaşasın. Tamamdır, sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey, Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza.
Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma.
Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu.
Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu? Kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Phoebe, iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe, aklıma bir fikir geldi. Hadi kazağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim.
Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım.